Değerli arkadaşlar, hepinize merhaba. Ben Mantıkçı Hoca, yazım kurallarının mantığını kavramaya çalışıyoruz. Bu videomuzdaki konuğumuz aranmazmış kalıbı arkadaşlar. Nedir bunlar? An, en, r, ar, er, ır, ir, maz, mez ya da mış, miş. Sıfat fiil ekleriyle kurulan kalıplaşmış birleşik kelimeler bitişik yazılır. Öncelikle arkadaşlar sıfat fiil olarak kullanıldığında bu ya sıfat olacak ya da kalıplaşmış isim olacak. Sonlarına bakacağız. T D K'ya baktığımızda sadece orada beş tane örnek görüyoruz ama geçen seneki gibi ya da ondan önceki seneki gibi sorulan karınca incitmez örneğini hatırlayın arkadaşlar. Bu mantığı uygulayacağız hepsinde. Alay bozan neymiş efendim? Bir tüfekmiş. Can kurtaran, bildiğiniz için yazmadım. Çöp çatan, dalga kıran, demir kapan neymiş efendim? Liman ve iskele önlerine yapılan uzun bir setmiş. Artık ne yapmış? Burada dikkat etmemiz gereken, bu ekleri aldı mı? Aldı. Kalıplaştı mı? Birleşik isim oluşturdu mu? Yani bir kavramı karşıladı mı? Ya da bir sıfat olarak kullanıldı mı? Buna bakacağız arkadaşlar. Burada derlediğim kelimeler var. Bunlar T D K'da bulamazsınız. Bunları sizler için sınavda çıkabilecek bütün kelimeleri sizlerin önüne getiriyorum. Bundan sonra da getireceğim arkadaşlar. Burada çok ilginç kelimeler var. Siz teker teker bakarsınız. Örneğin böcek kapan neymiş arkadaşlar? Bitkilerin ortak adı. Yani böcek yakalamaya, sindirmeye elverişli olan bitkilerin ortak adına biz böcek kapan diyormuşuz. Daha sonra kayış kıran var. Neymiş efendim? Bir bitkiymiş. Yani kalıplaştığını görüyoruz arkadaşlar. Bu ibareye dikkat. Kalıplaşması bizim için bitişik yazılmasına bir nedendir. Çakal boğan neymiş? Kırlarda rastlanan bir bitkiymiş. Efendim namaz bozan bir otmuş arkadaşlar. Buz kıran bir gemiymiş. Hepsinde bir kalıplaşma görüyoruz. Buradaki bölümde şuradaki an ekini gördük arkadaşlar. Aslında hepsinde mantık aynı arkadaşlar. Burada ne var? R, R ekleri görüyorsunuz. Sonunda ır, ir eklerini görüyorsunuz. Tabi ırla e, örnek bulmak çok da kolay değil. Çünkü bu ırla biten kelime sayısı az. Burada küçük yazılanlar T D K'daki örnekler ama büyük yazılanlar sizler için derleyip buraya getirdiğim örnekler arkadaşlar. Akım toplar nedir? Bir aküdür. E, altı patlar mesela, bazısını duymamış olabiliriz. Ne yapacağız? Sonuna bakacağız. R eki var. Altı patlar zaten cümlede anlayacağız. Altı pat, patlar altı tane fişek atan tabanca anlamında kullanırsa zaten onun kalıplaşmış olduğunu ve sonunda da ar olduğu için bitişik yazılması gerektiğini hemen anlayacağız arkadaşlar. Burada e, pürüz alır mesela, ilginç bir kelime. Bir borunun ağzına biçim vermek, e, kesici yüzü bulunan bir alet ismi, bakın kalıplaştığını görüyoruz. İyilik bilir. Zaten sonra da bakın isim getirebiliyoruz. Bazı sıfat olarak kullanılacak sıfat fiillerin çünkü iyilik bilir insan deriz mesela, değil mi? Sonuna getirebiliriz. Dolayısıyla bunlardaki bütün mantık aynı.
Çok bilmiş insan, boş vermiş insan, gün görmüş insan, umur görmüş. Neymiş umur görmüş? Önemli görevlerde bulunmuş kimse ya da görgülü olgun kimse, deneyimi çok olan kimse. Bunları da T D K'dan bulup buraya getirdim arkadaşlar. Tamamen konunun mantığını kavrayalım diye. Bu kanalın adı arkadaşlar konuların bütün mantığını sizlere anlatmam gerektiğinden alıyor. Mantıkçı Hoca bundan sonra böyle olacak. Lütfen video size çok küçük bir katkı yaptıysa beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Takipte kalın. Edebiyat Türkçe adına çok güzel videolar gelecek. Baş tanımaz, tanrı tanımaz, kuş konmaz, hacı yatmaz. Bunlar T D K'daki örnekler arkadaşlar. Sonunda maz var. Bakın. Baş tanımaz kimse, tanrı tanımaz kimse, kuş konmaz. Neymiş efendim? Bir bitkiymiş. Yine kalıplaştığını görüyoruz. Hacı yatmaz artık neymiş? Dibinde bulunan ağırlık sebebiyle dik duran bir oyuncak. Bakın kalıplaştığını görüyoruz. Ya da e, özveride bulunarak kendini çabucak toparlamayı beceren kimselerde yine kalıplaşmış olarak hacı yatmaz diyoruz. Mazlar devam ediyor efendim. Vurdum duymaz, töre tanımaz, çakar almaz. Çul tutmaz. Mesela ilk defa duymuş olabilirsiniz. Giysi, mal değeri bilmeyenlere çul tutmaz deniyormuş. Artık onu tanımlamak için bir tane sonuna maz fiilimsi ekini kullanıyoruz. Artık onu sıfatlaştırıyoruz, kalıplaştırıyoruz arkadaşlar. Kül yutmaz hoca. Örneğinde olduğu gibi yan tutmaz, tarafsız, yandaş olmayan, değer bilmez, et yemez, kadir bilmez, karınca ezmez, karınca incitmez. Ne yaptılar? Sözlüğe baktığınızda, T D K'ya baktığınızda karınca ezmez orada vardır ama bakınız der. Karınca incitmeze bakınız der. O sene karınca incitmez soruldu. Herkes bu kelime ne dedi arkadaşlar ama e, karınca ezmezle aynı anlamdadır. Çok merhametli, ince duygulu kimselerdir ya da yavaş hareket eden anlamında da kullanılır. Bunun dışında dudak değmez, kadir bilmez, karga sekmez, çok ıssız sarp yer. Söz götürmez, su götürmez anlamında. Su götürmez ne demek? Başka bir yoruma elverişli olmayan kesin demek arkadaşlar. Bu işin mantığı budur. Ee, seri devam edecek. Bundan önceki yazım kuralları ile ilgili videoları da lütfen izleyin arkadaşlar. Hepinize hayırlı Ramazanlar diliyorum. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar.